Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki bir elementin periyodik cetveldeki yeri bulunurken proton sayısına bakılır. Katman sayısı periyot numarasını verir. Yani herhangi bir atomun mesela diyelim ki burası on. Proton sayısına göre ne yapıyoruz? ikiye sekiz. Kaç tane katmanı var? iki. O zaman periyot numarası ikidir. A gruplarında son katmandaki elektron sayısı değerlik elektron sayısıdır ki bu grup numarasını verir. Ve sonda sekiz olduğu için sekiz A grubudur demiş. Helyum hariç demiş. Çünkü helyum istisnadır. Helyumun elektron dizilimini yaptığımızda şu şekilde olmasına rağmen nedir? Katmanı bir olduğu için birinci periyot ama sonda iki olmasına rağmen sekiz A grubu soy gazlarından biridir. Buna göre çekirdek yükü on beş olan fosfor elementinin periyodik sistemdeki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi fosforun elektron dizilimini yaparsak iki, sekiz, beş şeklinde olacak. Burada üç tane katmanımız olduğu için üçüncü periyot ve sonunda beş olduğu için beş A grubunda olacak. Yani şıklara baktığımızda cevap C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki klor elementi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci yargımızda diyor ki değerlik elektron sayısı yedidir. Değerlik elektron sayısı dedi son katmandaki elektron sayısıdır. Klorun elektron dizilimini yaparsak iki, sekiz, yedi şeklinde olur. Son katmanda yedi olduğuna göre doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda üçüncü periyot beş A grubunda bulunur demiş. üç tane katmanımız olduğu için evet üçüncü periyot ama sonunda yedi olduğu için yedi A grubunda olması gerekir. İkinci yargımız yanlıştır. Üçüncü yargımıza baktığımızda temel hal katman elektron dizilişi iki, sekiz, yedi şeklinde demiş. Evet biz de zaten dizilimimizi yaptık. Üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda cevap B şıkkı yani bir ve üçtür. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki eksi iki yüklü iyonun katman elektron dizilimi bu şekilde olan A elementinin I U P A C sistemine göre periyodik tablodaki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi A elementimizin yükü eksi ikiymiş. Elektron dizilimine baktığımızda iki, on, on sekiz tane de elektronu var. Şimdi şunu söyleyebiliriz. İyon yüküyle elektron sayısının toplamı bize proton sayısını verir. Eksi iki ile on sekizi toplarsak proton sayısı on altı olur. Proton sayısına göre periyodik tablodaki yeri bulunur. Yani on altıya göre dizilim yapacağız. on altıya göre dizilim yaptığımızda da iki, sekiz, altı olacak. Burada kaç tane katmanımız var? üç. O zaman üçüncü periyot. Son katmanımıza baktığımızda altı A grubu. Bakın bu A ya da B ifadesi eski sistem diye geçiyor. I U P A C sistemi dediğimiz yeni sistemdir. Bu sisteme göre de Periyodik tablodaki elementlerin gruplarını şu şekilde sınıflandırıyoruz. Yani harf kullanmadan birinci grup, ikinci grup devam ediyoruz. Aşağıya iniyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şuradan devam ediyoruz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane grubumuz var. Yani burada altı A grubumuz I U P A C sistemine göre on altıncı gruba denk geliyor. Yani bu, bu şekilde bakarsak cevap D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki katman sayısı iki, değerlik elektron sayısı yedi olan temel haldeki atomla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Yani şöyle söyleyeyim, bir tane X atomumuz var, katman sayısı iki, iki tane katmanı var. Değerlik elektron sayısı yedi, yani son katmanda yedi elektronu var. O zaman birinci katmanı doldurmadan buraya geçemeyeceğimize göre ikiye yedi şeklinde olacaktır. Şimdi A şıkkına baktığımızda halojenler grubunda yer alır diyor. Evet, bu elementimiz bakın iki tane katman olduğu için ikinci periyot ve değerlik elektron sayısı yedi olduğu için yedi A grubundadır. yedi A grubunun özel ismi halojenlerdir. A şıkkı doğrudur. B şıkkına baktığımızda atom numarası dokuzdur diyor. Evet, şu iki sayıyı topladığımızda iki, yedi daha dokuz. Doğrudur. Burada dokuz elektronu vardır ve nötr olduğu için dokuz da protonu vardır. Atom numarası dokuzdur. C şıkkına baktığımızda bir elektron aldığında elektron dizilimi neon atomunun temel hal elektron dizilimine benzer. Şimdi bir elektron aldığında burada kaç olacak? sekiz elektron olacak. Yani ikiye sekiz olacak. Neonun elektron dizilimini yaptığımızda bakın yine nötr olduğu için on proton ve on elektronu vardır. Şu onu dağıttığımızda ikiye sekiz olur. Doğrudur. D şıkkına baktığımızda periyodik tablodaki yeri yedinci periyot iki A grubudur demiş. Yanlıştır. İkinci periyot yedi A grubu olması gerekir. D şıkkı yanlıştır. E şıkkına baktığımızda katman elektron dizilimi evet ikiye yedi şeklinde olacak. E şıkkı da doğrudur. Burada cevap D şıkkıdır. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki X artı iki iyonunun elektron sayısı on sekizdir. Buna göre temel haldeki X atomu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Herhangi bir tanecikte sağ üst köşeye iyon yükü yazılır. Sağ alt köşeye elektron sayısı yazılır. Sol alt köşeye proton sayısı ya da diğer ismi atom numarası ya da diğer ismi çekirdek yüküdür. Buraya nötron sayısını yazıyoruz. Üst köşeye de kütle numarasını yazıyoruz. Kütle numarasının diğer ismi de nükleon sayısıdır. Onu da belirtelim. Ve şunu söyleyebiliriz. İyon yüküyle elektron sayısının toplamı bize proton sayısını veriyor. Proton sayısıyla nötron sayısının toplamı ise kütle numarasını veriyor.
O zaman verilen taneciğimize baktığımızda X artı iki denilmiş ve elektron sayısı on sekiz denilmiş. Şurada belirtilmiş. O zaman bu iki sayıyı topladığımızda bakın iyon yüküyle elektron sayısını topladığımızda proton sayısını verir. iki, on sekiz daha yirmi yapar. Bakın soruda diyor ki X atomu ile ilgili. X atomu dediğinde şöyle oluyor. Burası yirmi ve nötr oluyor. Artık elimizde iyon falan yok. O zaman nötr olduğu için yirmide elektronu vardır. Çekirdek yükü artı yirmidir demiş. Evet, çekirdek yükü az önce şurada söylediğimiz, yani söyledik, belirttik. Proton sayısı demektir. Ve burası yirmi olduğuna göre doğrudur. Çek-, proton artı yüklü olduğu için çekirdek yükü genelde bu şekilde yazılır. A şıkkı doğrudur. B şıkkına baktığımızda on sekiz e, argon atomuyla izoelektroniktir demiş. Yani izoelektronik olabilmesi için proton sayılarının farklı, elektron dizilimlerinin aynı olması lazım. Şimdi siz on sekiz proton olan argonun elektron dizilimini yaptığınızda nötr olduğu için on sekizde elektronu vardır ve iki, sekiz, sekiz şeklinde olur. Şimdi biz X atomuna bakıyoruz. yirmi tane elektronu var dedik. iki, sekiz, sekiz ve iki şeklinde olacak. Yani burada izoelektronik değiller. Elektron bulunduran katman sayısı dört diyor. Evet, bir, iki, üç, dört tane katmanımız var. C şıkkı da doğrudur. Değerlik elektron sayısı ikidir demiş. Son katmandaki elektron sayısıdır. O zaman D şıkkı da doğrudur. E şıkkına baktığımızda dördüncü periyot iki A grubunda bulunur denmiş. dört tane katmanımız olduğu için dördüncü periyot. Değerlik elektron sayısı iki olduğu için iki A grubunda bulunur. E şıkkı da doğrudur. Burada cevap B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki I U P A C sistemine göre üçüncü periyot on üçüncü grupta bulunan X elementi ile ilgili yargılardan hangileri yanlıştır denmiş. Şimdi öncelikle I U P A C sisteminin ne olduğunu bir hatırlatalım. Şimdi eskiden, yani eski sistem diye geçiyor genelde. A ve B grupları şeklinde sınıflandırıyorduk. Ama I U P A C sistemi dediğiniz A B grubu şeklinde değil de burası birinci grup, burası ikinci grup. Aşağıdan devam ediyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci gruplar aşağıda. Şuradan devam ediyoruz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekizinci grup olarak geçiyor. Yani burada on üçüncü grup dediği bizim daha önceden bildiğimiz üç A grubuna denk geliyor. Onu da belirtelim. Yani bizim elementimiz üçüncü periyot ve üç A grubunda. Yani X için üçüncü periyot diyorsa üç tane katmanı var. üç A grubunda ise son katmanda üç elektron olacak. O zaman elektron dizilimimiz iki, sekiz, üç şeklinde olacak. üç A grubunda olduğu için toprak metalidir. Bu ifademiz doğrudur.
İkinci yargımızda diyor ki değerlik elektron sayısı üç, on üçtür diyor. Bakın burada son katmandaki elektron sayımız kaç? üç. O zaman değerlik elektron sayımız üçtür. İkinci ifademiz yanlıştır. Üçüncü ifademize baktığımızda artı üç yüklü iyonu neon atomuyla izoelektroniktir demiş. İzoelektronik nedir? Proton sayıları farklı, elektron dizilimleri ve dolayısıyla elektron sayıları aynı olan atomlardır. Ya tanecikler de diyelim, atomlar demeyelim de. Şimdi X için şurayı topladığımızda nötrken on üç tane elektronu ve on üç tane de protonu vardır. Nötr olduğu için. Şimdi burası on üç. Peki artı üç yüklü olursa şimdi iyon yüküyle elektron sayısının toplamı bize proton sayısını verir. O zaman burası üç ise burasının on olması lazım. üç ile onu topladığımızda on üç olacak. Peki elektron dizilimini yaparsak ikiye sekiz olur. Neonun elektron dizilimini yaptığımızda şimdi nötr olduğu için on protonu varsa on da elektronu vardır. Burası da ikiye sekiz olacak. O zaman elektron dizilimleri aynı, proton sayıları farklı olduğu için bunlar izoelektroniktir. Üçüncü yargımız da doğrudur. Burada cevap yalnız iki. Yanlışları sorduğu için yani B şıkkıdır. Yedinci sorumuza baktığımızda üç tane element verilmiş. Bu elementlerin özelliklerinden hangileri üç içinde aynıdır denilmiş. Öncelikle bu elementlerimizin elektron dizilimini yaparsak şimdi helyum iki. Şimdi bunların hepsi nötr olduğu için proton sayıları elektron sayılarına eşittir. Yani iki de elektronu vardır. O zaman şu şekilde dağıtırız. Şimdi bu elementimiz bir tane katman olduğu için birinci periyot son katmanda iki bulundurmasına rağmen kararlı bir element olduğu için sekiz A grubu soy gazlarından biridir. Magnezyumun elektron dizilimini yaptığımızda iki, sekiz, iki şeklinde olacaktır. Tekrar belirtelim, nötr olduğu için on iki protonu ve on iki de elektronu vardır. Şimdi burada üç tane katmanımız olduğu için üçüncü periyot ve son katmanda iki bulunduğu için iki A grubu. Kalsiyumun elektron dizilimini yaptığımızda yirmi, yani iki, sekiz, sekiz ve iki şeklinde olacak. Buradaki katman sayımız dört olduğu için dördüncü periyot. Son katmanda iki elektron olduğu için yine iki A grubu elementidir. Şimdi birinci yargımızda diyor ki değerlik elektron sayısı. Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron sayısıdır. Helyumun değerlik elektron sayısı iki, magnezyumun değerlik elektron sayısı iki, kalsiyumunki iki. O zaman bu üç için de ortaktır. Elektron bulunan katman sayıları, bunlar aynı zamanda periyot numarasını veriyordu. Bakın elektron bulunan katman sayısı bir, üç ve dört. Bu eşit değil. Periyodik tablodaki yerleri demiş zaten e, hiçbir elementin periyodik tablodaki yeri aynı değildir. Sonuçta periyodik tabloda bir yerde bir element bulunabilir. Bakın birinci periyot sekiz A grubu, bu şekilde de söyleyebiliriz. Üçüncü periyot iki A grubu ve dördüncü periyot iki A grubu farklı yerdeler. O zaman burada cevap A şıkkı, yani yalnız birdir.
sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki yüklü bir taneciğe ait yukarıda verilen değerlerden en az hangileri bilinirse ait olduğu elementin periyodik cetveldeki yeri bulunabilir diye sorulmuş. Şimdi periyodik cetveldeki yerine neye göre buluyoruz? Proton sayısına göre. Çünkü elementler periyodik tabloda atom numarasına göre, yani proton sayısına göre yerleşmişler. Şimdi herhangi bir taneciğimizde sağ üst köşeye iyon yükünü yazıyoruz. Sağ alt köşeye elektron sayısını yazıyoruz. Sol alt köşeye proton sayısını yazıyoruz. Ortaya nötron sayısını yazıyoruz ve üstte de kütle numarasını yazıyoruz. Şunu söyleyebiliriz. İyon yükü ile elektron sayısının toplamı bize proton sayısını, proton sayısı ile nötron sayısının toplamı da kütle numarasını veriyor. Yani şöyle diyelim, iyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısı. Proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarası. Şimdi bize iyon yükü ile elektron sayısını verirse yerine yazıp proton sayısını bulabiliyor muyuz? Bulabiliyoruz. O zaman buradan proton sayısını bulursak periyodik cetveldeki yerinde bulabiliriz. O zaman bir ile iki işimize yarar. Bakın sadece nötron sayısını vermesi bizim için bir şey ifade etmez. Nötron sayısını verdiğinde kütle numarasını bilseydik belki proton sayısına geçebilirdik ama bu tek başına yeterli bir veri değildir. O zaman cevap bir ve iki. Yani D şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen ifadeleri sırasıyla doğru, yanlış, yanlış şeklinde işaretleyen Emre doğru cevapladığı her ifade için beş puan alırken yanlış cevapladığı her ifade için beş puan kaybetmiştir. Buna göre Emre'nin bu etkinlikten aldığı puan aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi bilgilerimize baktığımızda diyor ki helyum atomunun değerlik elektron sayısı iki olmasına rağmen sekiz A grubunda bulunur demiş. Evet, helyumun elektron dizilimini yaptığımızda son katmanda ki bir tane katmanı var. Bu katmanda iki elektron bulunduğu için değerlik elektron sayısı iki. Ama kararlı bir element olduğu için sekiz A grubunda bulunuyor. Bu ifade doğru. Emre de doğru söylemiş. beş puan buradan aldı. Sadece elektron sayısı ve nötron sayısı bilinen yüklü bir taneciğin ait olduğu elementin periyodik tablodaki yeri bulunabilir denilmiş. Yani şöyle söyleyeyim. Sadece elektron sayısını biliyoruz. Burayı biliyormuşuz. Nötron sayısını biliyormuşuz. Ve yüklü bir tane çıkmış. Bakın yüklü ya da proton sayısı hakkında bir bilgimiz var mı? Yok. Biz proton sayısını bulmadan periyodik tablodaki yerini bulabilir miyiz? Bulamayız. Yani bize iyon yükünü de vermesi lazım ki. Çünkü iyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısı ya da proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarası. Bakın kütle numarasını da bilmiyoruz. Yani kütle numarasını versen nötron sayısı ile beraber yerini yazıp bulabilirdik. O zaman bu ifade yanlış. Emre de yanlış demiş. O zaman beş puan da buradan aldı.
Son ifademize baktığımızda diyor ki katman sayısı üç, değerlik elektron sayısı üç olan element bir toprak metalidir denilmiş. Evet, katman sayısı üç ise, yani şöyle söyleyeyim, üç tane katmanımıza değerlik elektron sayımız da üç ise sonunda üç olacak. O zaman iki, sekiz, üç şeklinde olacak. Evet, son katmanda üç olduğuna göre üç A grubu elementidir. üç A grubunun özel ismi de toprak metalidir. Burası doğru olması lazım ama Emre buraya da yanlış demiş. O zaman buradan beş puan kaybetti. Bu durumda beşleri götürsek elinde sadece beş puan kalacaktır. Yani cevap D şıkkı olacaktır. onuncu sorumuza baktığımızda diyor ki kütle numarası otuz beş, iyon yükü eksi bir olan taneciğin elektron sayısı nötron sayısına eşittir. Buna göre bu elementin periyodik cetveldeki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi periyodik cetveldeki yeri neye göre buluyorduk? Proton sayısına göre buluyorduk. O zaman şöyle yapalım. Bakın herhangi bir tanecikte sağ üst köşeye iyon yükü yazılır. Sağ alt köşeye elektron sayısı yazılır. Sol alt köşeye proton sayısı yazılır. Ya da diğer ismi atom numarasıdır. Bir diğer ismi de çekirdek yüküdür. Ortaya nötron sayısını yazıyoruz ve en üstte de kütle numarasını yazıyoruz. Kütle numarasının diğer ismi de nükleon sayısıdır. Onu da belirtelim. Ve şunu söyle, söyleyebiliriz. İyon yükü ile elektron sayısı toplamı proton sayısını, proton sayısı ile nötron sayısının toplamı da kütle numarasını veriyor. Yani iyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısı, proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarası. Şimdi biz X taneciğimizi şu şekilde çizersek kütle numarası otuz beş denilmiş. İyon yükü eksi bir denilmiş. Elektron sayısı da nötron sayısına eşit demiş. Bu o zaman buraya A dersek burası da A olacaktır. Bakın iyon yükü ile elektron sayısının toplamı bize proton sayısını veriyor. Yani eksi bir artı A eşittir proton sayısı. O zaman proton sayısı ne oldu? A eksi bir oldu. Şurası A eksi bir olarak yazılabilir. Proton sayısıyla nötron sayısının toplamı da bize kütle numarasını veriyor. Yani A eksi bir artı A eşittir otuz beş olacak. O zaman eksi biri karşıya attık. iki A eşittir otuz altı. Buradan A eşittir on sekiz çıktı. Getirip yerine yazdığımızda bakın on sekizi buraya yazarsak proton sayımız on yedi olur. Yani X şu şekilde olur. Yani nötr haline göre, X atomu haline göre dağıtacağız. Burası on yedi ise burası da on yedi olur ve on yediyi dağıttığımızda iki, sekiz, yedi şeklinde olacak. Burada üç tane katmanımız olduğu için üçüncü periyot. Son katmanda yedi olduğu için yedi A grubu olması gerekir. Yani cevap A şıkkıdır arkadaşlar.
on birinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen elementler bulunduğu gruplarla eşleştirildiğinde aşağıdaki gruplardan hangisi açıkta kalır denilmiş. Şimdi elektron dizilimini yaptığımızda lityum üç, bunların hepsi yani verilen elementlerin hepsi nötr olduğu için proton sayısı elektron sayısına eşittir. Yani biz burada direkt proton sayısına göre dağıtıyoruz ama elektron sayısı aslında dağılan şey şurasıdır. Her seferinde yazmayacağız. Yani burada protonlar elektronlara eşittir. ikiye bir. O zaman son katmanda bir olduğu için bu elementimiz bir A grubundadır. bir A grubunun adı da nedir? Alkali metallerdir. O zaman A şıkkı gitti. Alüminyumu dağıttığınızda iki, sekiz, üç olacak. Son katmanda üç olduğu için üç A grubundadır. üç A grubunun özel adı da toprak metalleridir. Alüminyum da burada. O zaman burası da gitti. Oksijeni dağıttığımızda ikiye altı, son katmanda altı olduğu için altı A grubundadır. altı A grubunun özel adı kalkojenlerdir. O zaman oksijen burada oldu. Bu E şıkkımız da gitti. Magnezyumun elektron dizilimini yaptığımızda iki, sekiz, iki şeklinde olacak. Son katmanda iki olduğu için bu elementimiz iki A grubunda yani toprak alkali metaller grubundadır. O zaman B şıkkı da gitti. Burada D şıkkı halojenler yani yedi A grubu açıkta kaldı arkadaşlar. on ikinci sorumuza baktığımızda diyor ki elementler kimyasal tepkimeye girerken genellikle son katmanlarındaki elektron sayısını sekiz yapmak isterler. Bu eğilime oktet kuralı denir. Hidrojen, berilyum, lityum gibi atom numarası küçük olan elementler elektron dizilimini helyum atomunun elektron dizilimine benzetirler. Bu duruma da dublet kuralı denir. Yani ikiye tamamlama, sekize tamamlama şeklinde düşünebiliriz. Buna göre verilen iyonlardan hangileri oktet kuralına uymuştur? Yani son katmanını sekize tamamlamıştır şeklinde düşünebiliriz. Şimdi herhangi bir tanecikte şurası iyon yükü, şurası elektron sayısı, şurası ise proton sayısıdır. İyon yükü ile elektron sayısının toplamı bize proton sayısını verir. Yani bu durumda şurası bakın klor için kaç olması lazım? on sekiz olması lazım. on sekiz ile eksi biri topladığımızda on yediye eşit olması gerekir. O zaman on sekizi dağıtırsak iki, sekiz, sekiz şeklinde olacak. O zaman sekize tamamlamış, oktet kuralına uymuş. O zaman lityum iki olması lazım. Çünkü iki, bir daha üç şeklinde. O zaman son katmanında ikiye tamamlamış. Bu dublet kuralına uymuş. Flor eksi bir yüklü. Şurası dokuz, o zaman burası on olacak. on eksi bir, yani şu iki sayıyı topladığımızda burayı veriyor. Onu dağıttığımızda ikiye sekiz. Son katmanda sekiz olduğu için üçüncü yargımızda oktet kuralına uyar. Bu durumda cevap bir üç. Yani C şıkkıdır.